Pomponlu karayı bulduk. Sen ne tatlı bir şeysin ya. Kara sen ne tatlı bir şeysin ya. Pomponları varmış bu çocuğun. Bu çocuğun pomponları varmış. Kuyruğunda da pompon varmış. Pomponlu, pomponlu kara. Oy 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 oy. Pomponlu kara. Şşt oğlum. Pomponlu kara mısın sen? Pomponlu kara mısın sen? Sen kimin pomponlu karasısın? Heh, aferin sana. Bak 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 bak. Senin ne güzel patilerin varmış. Sen ne koca kafalı bir şeysin. Sen kimin pomponlu karasısın ya? Maşallah oğlum o benim. Maşallah. Pomponu var ya. Pomponu var pomponlu. Bu ne lan? Lan bu ne batmış sana sonra bunlar? Nerede gitmişsin yatmışsın? Bu ne? Pomponu var pomponu. Benim oğlum, oğlumun pomponu varmış ya. Gel mama vereyim ben sana gene. Gel. Gel. Mamiş vereyim, mamik vereyim sana gel. Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu, kızdın mı? Bu ne? <laughs> Aa, bir tane daha gelmiş. Portakal gelmiş, ona kızıyormuş. Ben de dedim ne oluyor ya? Pomponlu kara. Aferin benim oğluma. Sen çok tatlı bir şeymişsin ya. Pompişleri varmış bunun. Pomponları varmış. Pomponları varmış. Aferin sana. Aferin sana. Pomponlu kara. Po kara. Hadi görüşürüz kara. Gidiyorum ben. Şşt.